İklim Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerse tarihin en büyük ihanetine onay vermiş olacaksınız. İklim Kanunu devreye girecek olan bir ceza kanunudur. Hayvanlarınızı yasaklayabilecek, buğdayınızı yasaklayabilecek.
İstediğiniz yerde otlatamayacaksınız.
Senin bugün ulaştığın et, süt, yoğurt, peynir, bitkisel ürünler, topraktan gelen her şey kısıtlanmış olacak. Temel hak ve özgürlük maddeleri, anayasanın on yedinci maddeleri, yirmi iki ve yirmi dördüncü maddeleri. Bunların tamamı değiştirilecek. Anayasa değişirse Türkiye'nin ulusal kimliği tehlikeye girecek. Anayasa değişirse Türkiye'nin egemenliği tehlikeye girecek. Çocuklarınıza, geleceğinize, atalarımıza, dedelerimize, ninelerimize, topraklarımıza işgal edilmiş bir toprak bırakmış olacaksınız. Bunun farkına varın. Hem iktidar cephesinin hem muhalefet cephesinin imzaladığı bir anlaşmanın içeriğindeki ana maddelere bakın.
Evet.
Bir, pirinç tarlaları ortadan kaldırılacak. Pirinç üretmek yasaklanacak.
Açıkça yazıyor mu bunlar?
Evet, yazıyor. Buğday üretmek yasaklanacak. Yani hububat ürünlerin tamamını kısıtlama getirilecek. Çünkü pirinç tarlalarıyla alakalı çok fazla emisyon bıraktığına dair Çin'den alınan bir model var. Yani Çin'den alınmış ısmarlama bir paket var. İşte biz size gönderelim yapay bir şekilde ama siz pirinç tarlalarını kaldırın ortadan. Bu bir. İki, avokado bahçelerine son verilecek. Yani muz, avokado gibi ürünlere kısıtlama getirilecek. Büyükbaş hayvancılığı büyük bir oranda azaltılacak. Evet. Bugün sürdürülebilirlik adı altında bizlere dayatılacak olan bütün hususlar iklimle başlıyor. Dijital para, Paris İklim Anlaşması'na uyumlu şehirler, akıllı şehirler projeleri ve nakitsiz toplum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan Paris İklim Anlaşması'nda hayvancılığın yasaklanması var. Pirinç tarlalarının yasaklanması var. Yapay ete geçilmesi var. Fosil yakıtların azaltılması var. Sera gazı emisyonlarının azaltılması var. Şimdi Paris İklim Anlaşması'nı onaylayabilmeleri ve uygulayabilmeleri için de bir kanuna ihtiyaç var. İklim Kanunu Paris İklim Anlaşması'nın uygulanması için devreye girecek olan bir ceza kanunudur. Birleşmiş Milletler'in bir dayatması bu. Birleşmiş Milletler sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda bunu e, yapıyor. Bu on yedi tane madde. Yani iki bin otuz ajandası bu. iki bin otuza gelindiğinde dünya bambaşka bir hale dönüşecek onların gözünde. Bu on yedi maddenin bakın birincisi yoksulluğa son diyor. Hayır, tamamen açlığa götüren bir maddedir bu. Evet. Açlıkla alakalı. Çünkü gıdayı yasaklayacaklar. Gıda yasaklandığı zaman ne olacak? Senin bugün ulaştığın et, süt, yoğurt, peynir, bitkisel ürünler, topraktan gelen her şey kısıtlanmış olacak. İkincisi, burada yine açlığa son diyor. Tamamen yoksullaştırma. Üçüncüsü sağlık, kaliteli yaşam. Ömür boyu aşılara ve ilaçlara bağımlı hale gelmek. Temel hak ve özgürlük maddeleri, anayasanın on yedinci maddeleri, yirmi iki ve yirmi dördüncü maddeleri. Bunların tamamı değiştirilecek. Anayasa değişirse Türkiye'nin ulusal kimliği tehlikeye girecek. Anayasa değişirse Türkiye'nin egemenliği tehlikeye girecek. İçerisine Dünya Sağlık Örgütü'ne verilmiş yetkiler içeren esnetilmiş süslü püslü ifadeler konulacak. İklim yasaklarını iklim kanunuyla birlikte getirecekler. Yani insanların gıdaya, enerjiye, suya, sabuna her türlü zorunlu ihtiyaçlar listesi olan durumları kısıtlama getirecekler. İklim kanunu gelirse bir, Dünya Sağlık Terör Örgütü İstediği zaman pandemi ilan edebilecek. İki, gıda ve enerjiye kısıtlama getirip sağlıkla ilişkilendirecekler. Ve yakında su kanunu geliyor. Su kısıtlamaları, su yasakları.
Suya erişim kısıtlanır.
Kesinlikle. Paris İklim Anlaşması iklim kanunu değil. Paris İklim Anlaşması'nın uygulanması için cezai müeyyide içeren bir kanundur.
Meclise bağlı.
Birbirine bağlı. Bu Ekim ayında yürürlüğe girdi.
Evet.
Paris İklim Anlaşması'nın uygulanması için de iklim kanunu çıkaracaklar. Yani iklim kanunu ceza için kullanılacak.
Tamam. Ha, şimdi oturdu.
Sizin uygulamalara, bunları istemiş oldukları istek ve taleplere uymadığınız takdirde size ceza kesebilecek bu kanunlar.
Hayvanı istediğiniz yerde otlatamayacaksın.
Hayvanlarınızı yasaklayabilecek, buğdayınızı yasaklayabilecek, nefes almanızı yasaklayabilecek, yatak odanıza girmenizi yasaklayacak, çocukların parklara çıkmasını yasaklayacak, Dünya Sağlık Terör Örgütü'ne yetkiler içeren hususlar anayasanın içerisine sokulacak. Bakın TÜSİAD'ın geçen yıl hazırlamış olduğu anayasa değişikliği raporuna baktınız mı? Egemenliğin gerektiğinde devredilmesiyle alakalı hususlar var. Evet. Ve bunlar şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getiriliyor. Ben buradan çağrı yapıyorum. Muhalefet partilerine ve iktidar partisine özellikle söylüyorum. Asla ve asla Dünya Sağlık Terör Örgütü'ne yetki verecek anayasa değişikliği adı altında temel hak ve özgürlükleri kısıtlayacak hiçbir maddeye onay vermemeleri gerekiyor. Evet. Eğer bu madde onaylanırsa onların çocukları, akrabaları, komşuları, yakınları, kedileri, köpekleri, her şeyi ama her şeyi tehlike altına girecek. Döneminde ülkemizin hiçbir tarihinde böyle saçma sapan yetkiler verilmemiştir. Böyle gereksiz kanunlar çıkarılmamıştır. Elbette kanun çıkarılır ama sen doğayı korumak için çıkarırsın. Ormanları korumak için çıkarırsın. Ormanlar bugün katlediliyor. İmara açılıyor.
Evet.
Her türlü israf yapılıyor. Bize karbon gazı diyenler kendileri karbon bırakıyor. Bize karbon ayak izi diyenler kendileri karbon salarak toplantılara gidiyorlar. Bize karbon ayak izi diyenler Gazze'deki bombalara, Gazze'deki silahlara seslerini çıkaramıyorlar.
Tonlarca bombaya, evet.
E o karbon gazı değil mi? Ve Türkiye dahil yüz doksan yedi ülke Birleşmiş Milletler'e bağlı bu yasaları, bu kanunları kabul ederse ortada ne siyaset kalacak, ne siyasi bir kitle kalacak, ne bir seçmen kalacak, ne de bağımsız bir insan anlayışı kalacak. Allah'ın insanlara verdiği özgürlüğe ipotek koymak istiyorlar. Karbon yasaklarını insanlar sadece hayvan olarak algılamamalı. Fosil yakıt olarak algılamamalı. Benzin olarak algılamamalı. Elektrikli araçlara geçiş olarak algılanmamalı. Nefes, metan gazı, nefes vergisi. Dünya Sağlık Örgütü'nün resmi yazısı var. İnsanın nefesi karbon bırakıyor, yasaklanmalıdır diye. İktidar ve muhalefet partisinde, partilerinde görev yapan milletvekillerine sesleniyorum. İklim Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerse tarihin en büyük ihanetine onay vermiş olacaksınız. Çocuklarınıza, geleceğinize, atalarımıza, dedelerimize, ninelerimize, topraklarımıza işgal edilmiş bir toprak bırakmış olacaksınız. Bunun farkına varın. Dünya Sağlık Terör Örgütü'nün Mayıs ayında yapacağı toplantıya Sağlık Bakanlığı imza atmamalı.
Binlerce bilim insanı var. İşte bunu gösteren bir kitap Climate Change Reconsidered adında ve climate change reconsidered nokta org sitesinde. Burada iklim korkusunun temelsiz olduğunu anlatan binlerce referans var. Hepsi çalışmayan modellere dayanıyor.
Jeolojik tarihe bakacak olursanız karbondioksit seviyesi şimdiye göre çok daha yüksekti. Çoğu zaman e, bitkiler daha fazla karbondioksitle şu ankinden daha iyi gelişir. Bu yüzden e, buna kirletici demek gerçeğin tamamen çarpıtılmasıdır. Hiçbir şekilde kirletici değil.
Karbondioksitin kirletici olduğundan bahseden insanları duymaktan daha fazla beni rahatsız eden birkaç şey var. Sen karbondioksitten oluşuyorsun. Ben karbondioksitten oluşuyorum. Karbondioksit canlıların büyüme şeklidir.
Görevlerimden biri karbondioksitin kirletici ve bir şekilde tehlikeli olduğu fikrini tersine çevirmek.
C O iki bir yaşam gazıdır. Daha fazla C O iki olduğunda bitki krallığı, tüm ekoloji, hatta okyanuslar daha fazla
verimlilik, daha fazla özellik, her şeyin daha fazlası.
Daha fazla yaşam.
Daha fazla yaşam aslında. Bu yüzden yaşam gazı olarak adlandırılıyor.
İklim değişikliği yaşanmıyor. Şu anda önemli bir insan kaynaklı küresel ısınma yok. Geçmişte de olmadı ve gelecekte de olacağını düşünmek için bir sebep yok. Bunlar tamamen saçmalık.
Deniz seviyesi değişikliklerinden dolayı hepimiz mahvolacak mıyız?
Kesinlikle hayır. Yani demek istediğim, bugün büyük ve hızlı bir deniz seviyesi yükselişi yaşanmıyor ve yaşanmayacak da. Aksine bir şey olursa deniz biraz alçalacak.
I can confidently say there is no real climate crisis and climate change uh, does not cause extreme weather events.
Hiç kimse insan kaynaklı karbondioksit salınımlarının küresel ısınmaya neden olduğunu göstermemiştir. Hiçbir zaman gösterilmedi. Ve eğer bu gösterilebilirse, o zaman doğal olan yüzde doksan yedi emisyonun küresel ısınmayı tetiklemediğini de göstermeniz gerekecek. Oyun bitti. Bir sahtekarlıkla karşı karşıyayız. Bu en başından beri bilimsel bir sahtekarlık.
Dediler ki eğer atmosferde sera gazı olarak karbondioksit artarsa sıcaklık da artacak. Fakat buz çekirdek kayıtları tam tersini gösteriyor. Yani iklim değişikliğinin insan kaynaklı olduğuna dair tüm teorinin en temel varsayımının yanlış olduğu ortaya çıkıyor.
Al Gore'un söylediği gibi Profesör Clark ve diğerleri karbondioksit ile sıcaklık arasında gerçekten bir bağlantı keşfettiler. Fakat Al Gore'un söylemediği şey bağlantının yanlış yönde olduğudur.
Burada Vostok'tan alınan buz çekirdeği kaydına bakıyoruz ve kırmızı renkte sıcaklığın erken dönemden daha sonraki zamana doğru arttığını görüyoruz. Bu çok önemli bir dönemde bir buzullaşmadan çıktığımızda sıcaklığın arttığını görüyoruz. Sonra C O ikinin yükseldiğini görüyoruz. C O iki bu artışın gerisinde kalıyor. sekiz yüz yıl geriden geliyor. Yani sıcaklık sekiz yüz yıl boyunca C O ikinin önünde gidiyor.
Şu ana kadar birkaç büyük buz çekirdeği incelemesi yapılmıştır. Hepsi aynı şeyi gösteriyor. Sıcaklık artıyor ya da düşüyor ve sonra birkaç yüzyıl sonra karbondioksit bunu takip ediyor.
Yani e, açıkça karbondioksit o ısınmanın nedeni değil. Aslında ısınmanın karbondioksit artışını ürettiğini söyleyebiliriz.